Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni sezonun ilk kupa kasma videosu olacak. Bu sezon diğer sezona göre biraz daha uzun. Yani birinci 8800 kupalarda falan bitirebilir. Böyle bir deste oluşturdum. Amacım 16. seviye roketi denemek. Şimdi maçlara geçelim. İlk rakibi bulduk. Başlangıç eline baktığımız zaman atabileceğimiz bir tomruk var. Çünkü elektro ruhla başlarsak rakip ana kulesini uyandırabilir. Madenci ile oynadığımız için bize sorun çıkarır. Rakip tarafını belli etti. İksir golemi oynuyormuş. Şimdilik top atmayalım. İksir golemi gelene kadar yarı canı gider çünkü. Eğer roketi düzgün bir şekilde kullanabilirsek bina kartını atmamıza bile gerek kalmayacak. Şimdilik bekletiyorum, bir kart daha atabilir. <laughs> Bir kart atar diye düşünmüştüm ama rakip elit barbarları da kullandı. Kraliçemiz ölebilir. Elektro ruh da atalım. İksir golemi yüzünden biraz hasar aldık. 2x'e girdiğimizde pek hasar alacağımızı düşünmüyorum. Fazla iksir harcadığı için madenci ile biraz vuralım. Rakibin kullandığı DS'de genelde oynayanlar oklar alıyordu. Rakip kasırga eklemiş. 16. seviye madenci de çalışıyor. Hasar bakımından en azından biraz öne geçmeyi başardık. Tekrar önce bir kraliçe atalım. Yine arkasına şifacı atabilir. Kuleye de vurabilirdik ama şimdilik biraz daha defansif oynayalım. Köprüden elit barbarları da bastı. Şöyle hepsini çekelim. <laughs> Roketi çok güzel attık. Rakip yine iksiri kökledi. Kraliçemiz de yaşıyor. Şöyle destek olsun. İkinci madenciyi de atalım. Kraliçenin özelliği doldu şu an. Kraliçenin özelliğini kullanmamıza gerek bile kalmadı. Rakip son bir atağa kalkacak. Çünkü son 40 saniye kaldı. Hızlı bir şekilde kraliçeyi döndürmeye çalışalım. Kartları çok uzak koyuyor şu an. Roket atmamız pek mümkün değil. Sol tarafta biriktiler ama. İksir golemi de dönmüş. Tekrar ortaya doğru bir çekelim. Teste çok hızlı dönüyor. Tekrar roketi döndürmeyi başardık.
Arkadaki şifacı yaşıyor. Roket yerine madenci yapalım. Kartları çok hızlı attığımız için oyun bug'a girdi. Rakip elit barbarları bir tık daha iyi kullansa bu kadar kolay kazanamazdık bence. Şimdi diğer maça da geçelim. İkinci rakibi de buldum. Madenci ile maça başlayalım. İskeletleri böldüm. İskeletleri biraz daha erken atsak en azından kulemize hiç hasar almazdık. Köstebek destesini oynuyor ve Tomruk'tan başka savunabileceğimiz bir kart yok. O yüzden Tomruğu köstebeğe saklamamız gerekiyor. Maça biraz kötü başladık. Vurmaya çalışalım. Özelliğine de bastım. En azından bir iki vuruş yapabilseydik durumu eşitleyebilirdik. Valkür de kuleye vurmasın. Şöyle çekelim. Böyle bir deste metada yok. Kendim yaptım ve önermiyorum tabii ki de. Çünkü roketi kaçırdığınızda falan veya yanlış attığınızda maçı döndürmek çok zor olur. Topu kullandığımız için zaten sağ taraftan Tomruğu hazır tutuyordum. Şu an korumalar var. Belki Kraliçe kuleye odaklanır. Tomruğumuz çok hızlı bir şekilde döndü kraliçe sayesinde. Ama iksirimiz azdı. Goblinler yine kuleye hasar verebildi. Rakibin iksiri yine bizden fazla olabilir. Sadece rokete dönerek bu maçı kazanmamız zor olabilir. En azından madenci ile de vurmamız gerekiyor. Roket atmamız için güzel bir bahanemiz oldu. Şimdi tomruğu döndürmemiz gerekiyor. Çok güzel savunduk. Duvar yıkıcılarını atabilir. Tomruğu hazırda tutuyorum. Hazırda tuttuğumuz iyi oldu. Böylelikle kulesine de vurabildik. Tekrar güzel bir tomruk atalım. Bu arada madenci ile de vurmaya devam ediyoruz. Artık sağ taraftan gelmez diye düşünüyorum. Garanti olsun diye kraliçeyi de attım. Bir tane duvar yıkıcı yaşıyor. Son anda kuleye de vurdu. Pek iyi olmadı.
Tekrar topu atalım. Rakip hasar bakımından çok fazla öne geçti. Tekrar madenciyle hasar vermeye başlamamız gerekiyor. Roketi de atalım. Savunmayı bir şekilde yapabiliyoruz artık ama artık daha fazla hasar vermemiz gerekiyor. Artık duvar yıkıcı vurursa <laughs> maçı kaybederiz. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kraliçe falan atmıyorum kulenin yanına, yoksa alev topunu da kullanır. Tekrar bir tomruk atalım. 16. seviye tomruk duvar yıkıcılara tek atıyor. Goblinlere dikkat edelim. Artık alev topuna döndü rakip. Şu an tomruğu bekletiyorum. Tekrar bir atağa kalkabilir. Şu an roket alıyor. Destemizde tomruktan başka alan hasarı veren kart olmadığı için rakip bizi terletti. Şimdi son maça da geçelim. Son rakibi de buldu. Şöyle tomrukla maça başlayalım. İskelet fıçısını çekelim. Tomruğu kullandığımız için kulede patlamasın. Elektro ruh elimizde yok. Şöyle kraliçenin özelliğini kullanalım. Hızlanması gerekiyor. Rakip biraz agresif oynadı ama sırf elimizde elektro ruh yoktu diye muhtemelen. Mega şövalye atacak herhalde. Elimizde kraliçe yokken biraz savunmak zor olabilir. Arkasında cehennem ejderi olmasaydı roket atmazdım. Güzel, tomruk da yeterli oldu. Madenci çok vurmasın. Rakibin DS'sinde çarpma da olması lazım ama kullanmadı herhalde. Yarasalar atabilir. Şöyle önden ruhu da bastım. Aynı yönden gitmemiz pek iyi olmuyor çünkü kartlarını rahat bir şekilde toplayabilir. İksirimiz neredeyse doldu. Şöyle kraliçeyi atalım. Sağ tarafa daha fazla hasar verdi diye oradan attım. Ortaya doğru çekelim kartları. Yine Mega Şövalye atması için rakibe bir sebep verdik. Şöyle arkaya doğru attım madenci, en azından biraz vurabiliriz.
Yine güzel bir roket atalım. Elektro ruh da döndü. Kraliçe atmamıza gerek bile kalmadı. Bir önceki atakta çeteyle savunmuştu. Şimdi bir tomruk atalım. Madenciyle biraz daha hasar verdikten sonra rokete dönebiliriz yine. DS'de tankımız olmadığı için Mega Şövalye'ye madenci atmamız gerekecek. Tersten bir cehennem ejderi bizi biraz zorlayabilir. Aynı yerden atınca roket attığımız için artık aklı başına geldi. Cehennem ejderini unutmayalım. Sol tarafta ilgilenirken sağ taraftan biraz hasar almışız. Hasar farkını indirmeye çalışalım. Rakibin DS'sinde çerçöp çok kart var. <laughs> Madenciyle vurmamız çok zor oluyor. Yine kraliçeyi korumak için bir madenci atalım. İskelet fıçısını yine çekelim ortaya doğru. Madencisi çok vurmasın. Bir önceki atakta taktiği tuttuğu için yine aynı şekilde geldi. Ve bundan sonraki atakta da herhalde yine aynısını yapacaktır. Cehennem ejderinin canı azaldı. Buna roket atmayalım. Mega şövalye kuleye zıplamasın. Bir yandan madenci de attım. 3x'teyiz artık. Roket de atmamız gerekebilir. Özelliğine bastım. Bu hata savunduktan sonra hasar vermeye çalışırız. Şimdi rokete dönmeye başladım. Son 30 saniye kaldı. Çetesi en azından boşa gitmiş oldu. Büyük büyüsü yok. Madencisi vurmasın yeter. Çarpması dönmemiştir. Madencimiz vurmadı. Roket yeterli olmayacak. Tomruğu da atmamız lazım. Bence rokete tam zamanında dönebildiğimiz için bu maçı kazanabildik. Ama diğer eşleşme sanki daha da zordu.
Gelen eşleşmelere tekrar bir bakalım. Bizi çok fazla zorladılar ama yine de kazanabildik. Çok ucu ucuna bitti maçlar. Böylesi daha zevkli oldu bence. Rokete dönerek kule almak bence çok keyifli ama rakipleri biraz çıldırtıyor gibi. Bu desteği yine de önermiyorum çünkü roketi yanlış attığınız zaman maçı geri döndürmeniz neredeyse imkansız. En azından bir tank alın derim. Video hoşunuza gittiyse like atabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.